Arkadan özellikle engebelerden geçerken bu arabanın bayağı patır kütür ediyor olması lazım. Yanlışım varsa düzeltin. İç mekan olarak çok çok beğenirim. Yani e, bu senelerden zaten üç bin sekizlerle beş bin sekizlerle beraber iç mekan kalitesi oldukça yükseldi bu arabalarda. Yani kalite olarak olmasa da bu butonların aranjmanı falan açısından hakikaten kokpit, kokpit diyoruz ya. E, o tarz çok tatlı bir iç mekana yavaş yavaş dönmüşlerdi. Güzel bir iç mekanı var da yani dokuz yüz kağıt hayır. Bence hayır. Yani şimdi e, <laughs> çok da umurumda değildir insanların hakkında ne düşündükleri ama ben gene Yeti diyeceğim yani. Ben Yeti diyeceğim. Şimdi Yeti ile alakalı da şöyle bir problem var. Ee, birkaç tane yorum okudum. Alanlar zor satıyorlarmış. Piyasası pek yokmuş diye. Ee, o, o konuda bir şey yapamayacağım. Yani ben benim işim araba test edip size iyi arabayla kötü arabayı ayırt etmek. Ee, ama alıp da uzun yıllar kullanmayı düşünüyorsam ben Skoda Yeti.